Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Türkiye'nin en etkileyici ve bilgi dolu televizyon programlarından birine odaklanacağız. Müge Anlı ile Tatlı Sert. Bu video boyunca Müge Anlı'nın kariyerine, başarılarla dolu okul hayatına ve aile hayatı ile ilgili bilinmeyen gerçeklerden bahsedeceğiz. Haydi başlayalım. Müge Anlı Yüzbaşıoğlu 19 Aralık 1973 İstanbul doğumludur. Marmara Üniversitesi İletişim Fakültesinden mezun oldu. Yüksek lisansını ise Kadir Has Üniversitesi Sosyal Bilimler Enstitüsü'nde hukuk üzerine yaptı. Televizyon hayatına ilk olarak Top Secret programıyla Kanal 6'da başlayan Müge Anlı magazin sunuculuğuna Kanal D ve ATV gibi kanallarda devam etti. 2006 ila 2008 yılları arasında magazinci Şenay Düdek ve Pakize Suda ile Kanal D'de Dobra Dobra adlı magazin üzerine sohbetlerin olduğu ve konukların ağırlandığı bir program yaptı. Uzun yıllar Vatan Gazetesi'nin magazin müdürlüğünü üstlendi. 2008 yılında Dobra Dobra'daki sunuculuk deneyimiyle magazinciliği bırakıp sunuculuğa geçti ve ATV'de yayımlanan kendine ait Müge Anlı ile Tatlı Sert adlı tartışma programını sunmaya başladı. Programda kaybettiği yakınlarını arayan kişiler ağırlanmakta, işleyeni belli olmayan veya işleyenin bulunamadığı cinayetler aydınlatılmaya çalışılmaktadır. Yine Tatlı Sert'in dışında 2010 televizyon sezonunda daha önceden Sinan Çetin'in yapmış olduğu Film Gibi adlı programla aynı formatta bir programı ATV'de sundu. Müge Anlı ile Mektubunuz Var adlı programda yaşadığı çeşitli olaylardan dolayı yakınlarıyla görüşemeyen, onları bulamayan kişiler konuk edildi. 2019 yılında ATV'de Müge Anlı ile Tatlı Sert programı yaz tatilindeyken Güven Bana isimli bilgi yarışmasını sundu. Başarılı sunucu Anlı, Arnavut kökenlidir. 1999 yılında evlendiği gazeteci Burhan Akdağ'dan 2008 yılında boşandı. Bu evlilikten bir kızı oldu. Anlı, 20 Haziran 2022 tarihinde sunduğu Müge Anlı ile Tatlı Sert programında İstanbul Emniyeti Asayiş Şube Müdürü Şinasi Yüzbaşıoğlu ile evleneceğini açıkladı. Müge Anlı ve Şinasi Yüzbaşıoğlu 25 Haziran 2022 tarihinde evlendi. Biz de 7 Emin Stüdyo olarak zaten başarılı olan kariyerinde daha da fazla başarılar diliyoruz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Esen kalın.